Abbas अलैहिस्सलाम के हरम में नमाज अदा होती है।
اليوم زار الوفد هذه الجامعة، وسماحة السيد أفضل الشامي ألقى كلمة على طالبات الجامعة، وهناك مؤمنات أيضا حضرا في هذا الحفل الكريم بمناسبة مولد السيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليها.
Bugün Seyit Efdal Şami başkanlığındaki heyet üniversitemizi ziyaret etmiştir. Seyit Şami, üniversitemizin öğrencisi hanımlara yönelik bir konuşma yapmıştır. Hz. Fatıma Zahra selamullahi aleyhanın veladeti hatırası münasebetiyle düzenlenen kutlama etkinliğine öğrencilerimiz olmayan bazı hanımlar da iştirak etmişlerdir.
وفي الختام كرمت العتبة العباسية لمدير الجامعة وطالبات ومعلمات ومدرسات، وهم أيضا من جانبهم قاموا بالواجب وقاموا باستقبال الوفد بحفاوة بالغة الاهتمام.
Kapanış töreninde üniversite müdürü, öğrenciler ve öğretim üyeleri Hz. Abbas Aleyhisselam Türbesi tarafından ödüllendirilmiştir. Üniversite yetkilileri ve öğrenciler Mukaddes Türbe heyetini sıcak bir şekilde karşılamış, ağırlamış ve onlara büyük ilgi göstermiştir.